Hazır mısın? 3, 2, 1, başla!
Tek yapacağın dünyaya kim olduğunu göstermek. Ben de bunu yapacağım.
Dikkat dikkat dikkat!
Kalbi zayıf olanlara göre değil.
Büyük bir katliam ve çok fazla aksiyon olacak.
Biz pislik kuleleriyiz.
Kamyonumu hemen bırak.
Orada altın var. Ne bulacağını asla bilemezsin. Şu ana kadar bulduğunuz en değerli külçe nedir?
2,5 milyon kadar.
Bu hayatını değiştirebilir.
Bizim olanı başkasının almasına izin verirsem lanetlenirim.
Hayattayım. Şimdilik.
Evet, buna hazırım.
Bu sembolik bir ilişki.
Simbiyotik mi?
Evet, ben de öyle dedim.
Fırtına kovalamak istemiyorum. Kovalamaktan bıktım.